Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Motive Savana Pingui şarkısına tepki vereceğiz. Haydi başlayalım. Let's go. Come on man. Savana Savana Pingui. Let's go. Kitap okuyor lan. Oo.
Neredesin Pango?
Ya ben de yok.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşak kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme pull it, pull it, pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Rain, Savana, Forel yerler seni cheesecake.
İnmedik hala sahnelerde.
Go down, diplerdeydik like Harlem.
Oo, çok iyi.
Ne oldu triplerdeyiz cowboyda. Kızlar Louis çantada kombinler. 6-0'dık başa bir geldi ya milyoner ya 2M dersin klasik I do everything for fam. Millennium big plan get up. No bra açılır ilikler ferah. Kalır gözler üstünde Marlon. La Familia Savana S. Stream gibi karat. Böyle parlamak için 40 takla at. Parlar gibi araç lastik yakar.
Damn.
International her daim paşa.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşak kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme pull it, pull it, pembeler akar perdelerden.
Oo.
Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Lan çok iyi.
Kafan almaz çünkü beni daha iyi dinliyor ama seni bir tek ergen. Mankene okuturum o bile solist olur ey like Gülben Ergen.
Oh, damn.
Paradan haber ver, etkilemiyor başka boş muhabbet her yer. Bulur tu tu bulur tu tu em nasiplen totemden. Ben makinalı sen soft miligram, 10 miligram, 20 miligram, 30 miligram, 40 miligram, 50 kere daha başa dönüp say diline düşer bang.
Ah.
Ben makinalı sen soft miligram, 10 miligram, 20 miligram, 30 miligram, 40 miligram, 50 kere daha başa dönüp say diline düşer bang.
Oh man. Çok iyi.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang.
Oh.
Yumuşak kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme pull it, pull it, pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Evet.
Paradan haber ver her hafta yol Ankara'dan 34.
Oh.
Maradona her yer yapma doktor oldu kafam göt.
Ankara Başkent 06.
Alayınız ergen vizyon yoksunuz bize hariç bu sektör. Toplanır tüm takım OSC teknik direktör. Worldwide veya Vice Savana ilk 11. Sağlam otasa paşa Sefe Boy Bekom ve Bar B. Tango'nun ritim hardcore bütün arena oldu kanter. Bu beat öyle bir beat ki üstüne ne dersem olur zaten.
Oo.
Ne anlatıyorsun sen?
Gerçekten amına koydum ya. Bir çok iyi efsane bir beat amına koydum ya.
İşsiz değilsen ne Bizimle bütün janr ama yine de sen bilirsin.
Ne derse dersin efsane oluyor. Adam.
Bence değiştirsin çorbacıyı kendine gelirsin. Yapmasan diril ölürsen diril Pop Smoke değilsin.
Oo.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang.
Pop Smoke dersin.
Yumuşak kafan donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme pull it, pull it, pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Lanlerden.
Sulandı gözler mentol soğuktan kaldılar katı mosmor. Kolay sevmedik hep zor yakıştı pangoya yeşil fosfor.
Soğuk.
Düşman olma gel dost ol görürsün her zaman kıyak bol bol.
Oo.
Sallandık fuar gondol patlattım sana alkol.
Oo.
Restoran sokak 5 shot ver tuam atmadan tokat.
Amına koydum çok iyi.
Roman tek knockout 4 ay number one uçuk süratle. Bir hayli yorgun kendini kaybetmiş sen de beterle. Seni duyabilmek için indik biz yüksek tepelerden. Gün sonu sonu gibi coinleri altından.
O kadar aşağıdasın ki yükseklerden indik amına koydum seni duyabilmek için.
Uçmuyor Jordan farklı bu krampondan.
Aa!
Patron yaşıyorum daha iyi deliriyor birileri iyi rap kötü rap farkından.
Damn.
Yürüyoruz şeritleri kaybettim arkamda hevesini yarım bıraktımdan. Sesin hiç duyulmuyor acıdan Jack Jack kovsak girersin bacadan.
Go.
Dinle bizi yanındaki kacıdan hikayem
Bu ne amına koydum ya.
SVM Jam Babylon Harlem piyasada dinle bize yanıyor.
Biz de şöyle yapsak.
Arıyoruz karşımıza birisini parmaktan patladı megafon.
Şöyle. Değil mi? Ha doğru.
Uzun parmaklarım net git gibi sarıyorum alıp amigo hacıdan. Savana dağıtım elektrik dökülüyor rap benim en bol paçadan. Ey, dökülüyor rap benim en bol paçadan.
Lan bu çok iyi, çok efsane bir şarkı ya.
Joint'in vuvuzela gibi dönüyor konserde tıpkı gimbal. After hour'dan sağ tarafı kartal, sol tarafım saman filosu.
Bitmiyor amına koydum, bitmesin sabaha kadar. Sabaha kadar buradayız.
Kendini mutlu et loser, ilerideyiz sizden hem de 1000 euro. Money bag çantam ağırdır taşısın diye yanıma asistan aldı. Yenisin yeni kal siktir et gülme bizimle.
Yanımda asistan aldım.
Beni sarhoşsun gözleri kör hiç değil ki sikimde. Fikirlerim seni boğmasın, fikir ayrımı olmasın şeytanı dinle. Büyüyor içimdeki öfkeler kirle, risk alıp oynadım ve de kaderimle. Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang.
Damn. Büyük Chanel, büyük belen.
Yumuşlar kafan donar açta bankinder pingui. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun inmedik ki biz hala sahnelerden.
Sahneler.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşlar kafan donar açta bankinder pingui. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun inmedik ki biz hala sahnelerden.
Sahneler. Lan bu bir çok iyi. Afrobeat gibi, drill gibi. O amına koydum. Trap gibi. Çok karışık. Lan efsane ya. Lan kralsınız ya. Damn. Damn. Savana albüm yakında. Savana albüm yakında gelecekmiş. Oh, arkadaşlar siz gördüğünüz gibi efsane bir şarkı gerçekten. Ben de çok sevdim. Beat şöyle çok güzel bir şarkı ya. Beat de çok güzel. 5 yıldız 10 numara bir şarkı amına koydum. Siz bu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Başka kafanızda bir şarkı varsa yazabilirsiniz. And then yeah, don't forget the West Coast.